Videomu izleyen herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mutfağımda hazırlayacağımız lezzet kütük pasta. Çok basit, çok kolay bir şekilde hazırlayacağımız kütük pasta için önce kremamızı hazırlayacağız. Krema için gerekli olan 500 ml süt, yarım su bardağı toz şeker, 2 dolu yemek kaşığı un, yine aynı şekilde 2 dolu yemek kaşığı da mısır nişastasını tencereye alın. Ocak kapalıyken tüm malzemeyi iyice karıştırın. Ben boş bulunup ocağı önce açmışım ama daha sonra fark edip kapattım. Un, nişasta, süt ve şeker iyice karıştırdıktan sonra içerisine bir tane yumurta sarısı ilave edip karıştırıyoruz. Yumurta sarısını koyup iyice karıştırdıktan sonra da ocağı açıp koyulaşana kadar zaman zaman çırpma teliyle karıştırarak kremamızı pişiriyoruz. Krema istediğim kıvama geldi. Şimdi ocaktan alıyorum ve içerisine 50 gram tereyağı, bir pakette vanilyayı koyup mikserle bir 5 dakika kadar tüm malzemeyi karıştırıyorum. Üzerine temas edecek şekilde streç filmle hiç hava almayacak şekilde kapattım ve soğumaya bırakıyorum kremayı. Krema soğurken de kekimizi hazırlayacağız. 4 tane büyük boy yumurta kullanacağım. Yumurtayı önce biraz mikserle karıştırdım. Daha sonra içerisine yavaş yavaş toz şekeri ilave edeceğim. 3 kahve fincanı toz şeker kullanıyorum. Kullanmış olduğum kahve fincanının ölçüsü de 80 mililitredir. Türk kahvesi fincanları da boy boy olduğu için tarifte de bir yanlış yapmamanız adına fincanı ölçtüm. 80 mililitrelik bir Türk kahvesi fincanı kullanacağız. Şeker ve yumurtayı mikserle çok iyi bir şekilde karıştırdım. Rengi açıldı, iyice hacim kazandı. Ondan sonra içerisine kuru olan malzemeleri ekleyeceğim. Bunlar neler? 3 kahve fincanı un, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 kahve fincanı da kakao. Bunları elekten geçirerek yumurtaya ekleyeceğim. Bu noktadan sonra mikser kullanmayacağız. Kuru malzemeleri eledikten sonra iyice kabartmış olduğumuz yumurtayı söndürmeden çırpma teliyle daireler çizerek kuru malzemeleri ekliyoruz.
Kuru malzemeyi karıştırırken çırpma teliyle bir taraftan da yarım Türk kahvesi fincanı sıcak su, kaynar sıcak suyu ekleyeceğiz. Yarım kahve fincanı da sıvı yağ. Bunu da çırpma esnasında ara ara yavaş yavaş karışıma ilave edip un karışır karışmaz da malzemeye içinde hiç topak kalmadığında da çırpma işlemini bırakıyoruz. Tepsinin içerisine yağlamış olduğum, margarinle iyice yağlamış olduğum yağlı kağıdı koydum. Daha sonra da hazırladığım kek karışımını boşaltıyorum. Eşit bir şekilde hamuru söndürmeden tepsinin içerisine yayacağız. Tepsiyi de içindeki hava kabarcıkları çıksın diye tezgaha vurup 175 derecede önceden ısıtmış olduğum fırında pişirdim. Benim fırınımda 15 dakikada pişti. 5 dakikada fırının kapağını hiç açmadan fırının içerisinde beklettim. Daha sonra çıkardım fırından. Mutlaka üzerine pudra şekeri serpin, bir yağlı kağıt koyun ve aynen benim yaptığım gibi üzerine bir tepsi koyarak çevirin. Kek ince bir kek olduğu için en garantili yöntem benim videoda yaptığım yöntemdir. Yoksa kırılma yaşayabilirsiniz kekte. Ben riske atmamak adına yağlı kağıdı koyduktan sonra üzerine bir tepsi koyuyorum. Ondan sonra çeviriyorum. Mutlaka da pudra şekeri serpin. Bu sayede yağlı kağıda yapışmayacak kekiniz. Kenarlarından ince birer parça aldım. Daha sonra da rulo halinde kıvırarak soğuyana kadar bekletiyorum. Kek soğurken de ganajını hazırlayacağım. Bunun için de kremayı, 200 ml kremayı tencereye alıp ısıttım. Kaynatmıyorsunuz kremayı. Yalnızca ısıtıyorsunuz. İyice ısınan kremanın içerisine de 100 gram sütlü çikolata, 100 gram da bitter çikolata koydum. Herkes yalnızca bitter çikolatayla sevmiyor, acı gelebiliyor. O yüzden ben yarı yarıya biraz bitter, biraz da sütlü çikolata kullanmayı tercih ediyorum. Çikolata iyice içinde eridi. Kenara aldım ganajı ve ara sıra üzeri kabuk tutmasın diye de karıştıracağım. İyice soğuyana kadar bekliyoruz.
Kek iyice soğuduktan sonra açtım. İçerisine kremayı yayacağım. Kremayı kullanmadan önce de mutlaka biraz mikserle karıştırın. Daha sonra da kekin içerisine koyup yayalım. Mutlaka kekin en sonuna 2-3 parmak kadar krema koymayın. Rulo yapma esnasında kek yavaşça kayacak ve bu bölümü sizin boş bırakmış olduğunuz bölüm kremayla dolacak. O yüzden o bölümü boş bırakarak rulo yapıyorum. Rulo yaparken ne çok sıkı ne de çok gevşek olmayacak şekilde yağlı kağıt yardımıyla kekimizi saralım. Ruloyu yaptım. Şimdi yağlı kağıtla hafif sıkarak buzdolabına kaldırıyorum. Ben bir gün buzdolabında dinlendiriyorum. Bir gün dinlendikten sonra da üzerinin ganajını koyacağım. Aynı gün 4-5 saat buzdolabında dinlendikten sonra şeklini verebilirsiniz. İki baş kısmındaki fazla kremaları aldım. Bir tarafından biraz daha geniş, bir tarafından da biraz daha dar olacak şekilde hafif yan kesiyorum. Bu parçaları kütük şeklini vermekte kullanacağız. Dar kesmiş olduğumu üste, biraz daha geniş kesmiş olduğumu da hemen yanına yapıştırıyorum. Şimdi eşit bir şekilde hazırlamış olduğum ganajı pastanın üzerine kaşık kaşık koyuyorum. Pastanın hiçbir tarafında bir açıklık kalmayacak şekilde ganajla kaplıyorum. Eşit bir kalınlıkta olacak şekilde. Pastanın her tarafını ganajla kapladıktan sonra da bir çatal yardımıyla üzerine çizgiler çiziyorum. Ağacın kesildiği bölüme de çöp şişle veya bir kürdanla daireler çiziyorum. Kütük pastayı şeklini verip buzdolabına kaldırdıktan sonra daha önce sizlerle bir beze tarifi paylaşmıştım. O bezeyi yaparken birkaç tane de mantar beze yaptım. Onları da birbiriyle birleştirdikten sonra pastamı süslemede kullanacağım. Kullanmak zorunda değilsiniz. Pasta zaten kendi başına da gayet güzel, gayet şık. Ama isterseniz bu şekilde mantar bezelerle de süsleyebilirsiniz. Veya evde beyaz şeker hamurunuz varsa Beyaz şeker hamurundan da mantar yaparak süslemede kullanabilirsiniz. Evet, kütük pastamız hazır. İnşallah sizler de yapıp afiyetle yersiniz. Şimdiden yapıp yiyen herkese afiyet olsun. Sizlerle geçen yılda bir kütük pasta tarifi paylaşmıştım. Onun linkini de sizlerle paylaşıyorum. Görsele tıklayarak tarifine ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.